Saha içinden herkese merhabalar. Ön izleme programında Galatasaray'ın Konyaspor deplasmanındaki müsabakasını ele alacağım. Açıkçası biliyorsunuz ön izleme programlarını Perşembe geceleri canlı yayında yapıyoruz. Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın şampiyonluk yolundaki 3 büyük takımın maçlarını maç öncesinde ele alıyoruz. Fakat Lüleburgaz'dayım bu sefer. Biraz işlerim var. Eğer yetişebilirsem Perşembe gecesi dönmeyi düşünüyorum İstanbul'a. Perşembe gecesi evde İstanbul'da olursam yine bir canlı yayın açacağım. Bu üç büyük takımın maçlarını değerlendireceğim bir canlı yayın yapacağız. Ama her ihtimale karşı bu bant videoyu da çekeyim. En azından Konyaspor Galatasaray maç önü Perşembe sabahtan veya çarşamba geceden artık Halil ne zaman yetiştirirse saha içi kanalında bulunsun diyeyim ve geçelim maça. Şimdi çok zor bir maç olacağını düşünüyorum Galatasaray için. Çünkü Konyaspor galibiyetle başladı. Yeni transferler yapabildi. Haziran ayında transfer tahtaları kapalıydı ama borçlarını ödediler. Transfer tahtalarını açtılar ve Anadolu'da bu kadar transfer yapan 3-4 takımdan bir tanesi olabildiler. Çünkü Anadolu'daki takımlar transfer yapamıyor. Bunlar yapabilen 3-4 taneden biri oldular ve Kasımpaşa'yı deplasmanda yenerek galibiyetle de başlayınca ve geçmiş Konyasporlardan farklı biraz daha ofansif meziyetleri de olan oyuncular alınca, mesela iyi bir frikikçi Pedrinho alınca, santrforları Çikaleşi de iyiydi de Umut Nayir'i de aldılar. O da golle başladı. Daniel Aleksic gibi yetenekli bir ofansif orta saha daha aldılar mesela. O da göz doldurdu. İşte Yusuf gibi bir kanatta hızlı bir oyuncu almış oldular. Yusuf Erdoğan gibi. Hep hücuma takviyeler yapıldı ve savunmaları yine bayağı problemli. Anlatacağım birazdan ama hücumda en azından taraftarı daha heyecanlandırabilecek transferler yaptılar ve galibiyetle de başlayınca sezon açılışı Ağustos ayı, insanların böyle hani dışarı çıkmak için daha böyle merakının olduğu günler. O yüzden tribünlerin çok daha dolu olabileceğini, coşkulu olabileceğini düşünüyorum ve Galatasaray'ın bu açıdan da zor bir deplasman maçı oynayacağını düşünüyorum ki Young Boys maçından hemen önce 5 gün 5-6 gün önce. Bu da tabii ki bir rotasyonu zorlama açısından, Okan Hoca'yı ve Galatasaray'ı zorlama açısından bir önem taşıyor. Şimdi ilk 11'lere geçmeden önce bir beğeninizi isteyeyim. Aynı zamanda hype yapabiliyorsanız hype'ı da talep ediyoruz. Ve abone olmadıysanız da aboneliklerinizi de bekliyoruz diyelim ve geçelim ilk 11'lerle birlikte konuşalım. Galatasaray'la başlayayım. Sonra biraz daha Konyaspor'u anlatırım. İlk 11'leri söyleyeyim. O sırada neyin nasıl olması gerektiğine dair de fikirlerimi söylerim. Okan Hoca'nın nasıl yapacağını düşündüğüme dair de. Çünkü şu haftalarda biraz Okan Hoca ile tezat düşünüyorum ilk 11 tercihlerinde. O yüzden iki farklı şekilde söyleyeceğim. Kalede Muslera zaten beklediğimiz gibi. Şimdi sağ bekte mesela bu tezatlık oluşuyor. Bence Victor Nelsson'un geri döndüğü senaryoda Davinson biliyorsunuz sakatlandı ve Victor Nelsson geri dönüyor. Kaan Ayhan falan diyenler de var ama Kaan Ayhan'ın da Nelsson ve Abdülkerim'den çok daha fit ve hazır olduğunu düşünmüyorum. Onun da kasık mıydı problemi? Orada onu zorlayan bir sakatlık var ve o da böyle iyi atletik seviyesinde değil, formda düzeyinde değil yani. O yüzden Nelsson Abdülkerim'in devam edeceğine kesin gözle bakıyorum. Açıkçası hazırlanması isteniyorsa da bu oyuncuların biraz üzerine de gitmek gerekiyor. Yani yedek kulübesinde kalarak da hazır olmayıp toparlamaları daha zor ve daha uzun bir süreç olacaktır. Sağ bek konusunda Okan Hoca'dan farklı düşünüyorum. Özellikle Nelsson ve Abdülkerim'in bu hantal durumlarında Nelsson ve Abdülkerim gibi ağır bir stoper ikilisinin sağ beke atletik özellikleri düşük bir başka sağ bek koyduğunuz zaman Galatasaray'ın Geriye doğru çekilerek savunma yapma reaksiyonu çok daha baskın bir hale geliyor. Veya ikili mücadele kazanma problemi çok daha sıkıntılı bir hale giriyor. Bu şu demek, yani ikili mücadele, Okan Hoca geçen Hatay maçının öncesinde de Beşiktaş derbisini kaybederken ikili mücadeleleri kaybetmenin en önemli problem halinde olduğunu söyledi. Çok doğru. Ama yine Hatay maçına Dubois'ı tercih etti. O da ikili mücadelelerde kötü bir oyuncu. Yani sert mücadele gücü yüksek, vurduğu zaman dağıtabilen bir oyuncu değil. Omuzu vurabilen bir oyuncu değil. Ve Konyaspor özellikle Umut Nayir gibi bir pivot santrfora sürekli geriden uzun vuracağı için, geriden pasla çıkmayacakları için Umut Nayir'in çıkacağı hava topları genelde beklerin tarafına olacaktır. Yine sağ bekte Dubois olursa yine tıpkı Carlos Strandberg'in Dubois tarafına gidip oradan indirdiği toplar gibi yine Galatasaray için problem olabilir ki Yusuf Erdoğan bu tip arkaya sarkıtılan toplara iyi koşabilen bir oyuncu. Yani koşu kalitesi olan bir oyuncu. Bunu yine yapacaklardır. Carlos Strandberg'in Hatay maçında yaptığı gibi. Umut Nayir de yapacaktır ki Umut Nayir Galatasaray'ı özellikle bu stoper ikilisinden sonra Abdülkerim'i ilk sezonunda çok zorlamıştı. Hatırlayın. Ümraniyespor Galatasaray maçında Galatasaray'ın iki sezon üst üste şampiyonluğunun ilk sezonunda Galatasaray'ın en sürpriz bir şekilde zorlandığı takım Ümraniye olmuştu. Abdülkerim Nelson ikilisi ilk sezon çok daha istikrarlı ve başarılı bir sezon geçirdiler. O sezon hem Abdülkerim hem Nelson için o sezon, yani ilk şampiyonluk sezonu çok daha başarılı geçmişti. Ve o sezon en zorlandıkları oyuncu da yine Ümraniye'den Umut Nayir olmuştu. Bir parantez açayım. Geçen sene Pendik'teki Umut Nayir zorlayamadı. Yani bu kez rövanşı almıştı Galatasaray stoperleri. Ama yine de Umut Nayir'in onlara karşı bir üstünlük kurabileceğini, işte Balotelli'nin kurduğu üstünlükten de Marcao'nun kurduğu üstünlükten de özellikle Abdülkerim'e karşı. Nuno da Costa'nın Kasımpaşa'da kurduğu üstünlükten dolayı o da Nelson'a karşıydı. Bu tip pivot oyuncuların bu üstünlüğü kurabildiğini görüyoruz. O zaman da beklerden biraz daha hava topuna yardım gelirse veya sertliğe yardım gelirse veya atletizme, agresifliğe yardım gelirse ilk sezon, ilk 1,5 sezon Sacha Boey'un yaptığı gibi bu ikiliye. O zaman sorunlar biraz daha bertaraf edilebiliyor ama Dubois tercihi o sorunları daha pekiştiriyor, daha net gösteriyor. O yüzden bence benim olması gerektiğini düşüncem bu maçta özellikle böyle Konya deplasmanında ikili mücadele gücünü arttırmak, agresifliği, sertliği arttırmak lazım. Bence o yüzden yine Metehan oynamalı. Hocanın onu tercih edeceğini zannetmiyorum. Yine Dubois çıkacak bence. Ve ikinci yarı eğer Dubois yine kötü bir performans sergilerse de Jelert alacağını düşünüyorum. Jelert'in de henüz hazır olmadığını düşünüyorum ve Jelert'i de ilk 11 başlatmak için acele etmek istemediğini düşünüyorum Okan Hoca'nın. Özellikle Davinson'u da sakatlığa kurban verdikten sonra. Çünkü tabii ki Beşiktaş maçında Nelson ve Abdülkerim'in olağanüstü kötü performansını gördükten sonra hocanın Davinson'u bekletme, sabretme gibi bir ihtimali kalmamıştı ve Hatay maçına Davinson'la başladı ama aslında belki de Galatasaray Davinson'u riske etmeden sabırlı başlasa Hatay maçını Nelson'la da kazanabilirdi. Ama bu eleştiri konusu olamaz yani kesinlikle. Çünkü Davinson gibi bir oyuncuyu oynatmayıp Nelson ve Abdülkerim'in o kadar kötü performansındayken onların devam etmesi çok şey olmazdı. Ama Davinson Copa Amerika'da finale kadar gitmiş bir oyuncu. Yorgun, yeterince dinlenemedi, antrenmanlara çıktı falan. Bu sakatlık maalesef biraz şaşırtıcı olmadı. Yani beklenebilecek bir şeydi. Jelert için de böyle bir durum söz konusuysa Okan Hoca'nın o yüzden de sabırlı olmaya çalışmasını mantıklı buluyorum. Anlayışlı buluyorum. Tabii ki taraftar olarak bizler hadi gelsin yeni transfer falan, herkes bunu isteyebilir. Doğal bir şey bu. Ama Okan Hoca'nın da itidalli, yani daha mantıklı ve sabırlı davranması gerekir. O yüzden onun o kararına bir şey demiyorum. Baktı Dubois işlemiyor, ikinci yarı alır. Ona göre Young Boys maçına falan da alır ama bence Metehan'ı orada düşünmeye başlaması lazım hocanın. Ki Metehan hazırlık maçlarında da yani Dubois'un çok önündeydi. Tabii ki biliyorum Dubois gibi Metehan oyun kurulumunda o kadar iyi alamaz. Tekniği o kadar iyi değildir. Pozisyon almaları o kadar iyi değildir. Ne bileyim Ziyech'le 2'ye 1'leri yapamaz. Ziyech'i yalnız bırakabilir. Bunların hepsini kabul ediyorum. Hücuma gittiği zaman o kadar iyi orta kesemez. Ama böyle deplasmanlarda teknik kaliteden ziyade sizin savunma oyuncularınızın aksiyon gücü ve savunma gücü, ikili mücadele gücü, fiziksel kapasitesi çok daha öne çıkabiliyor. Zaten bence Metehan'ın önünde oynaması gereken isim de bu maçta Hakim Ziyech değil, Barış Alper Yılmaz bana göre. Çünkü Guilherme ile çok gelen bir takım Konyaspor. Önünde Yusuf da var. Sol kanadından oradan çok çıkmaya çalışacaklardır ve onların arkasına adam sarkıtabilmek de mümkün olacaktır. Hatırlayın şampiyonluk maçında Barış Alper bir kere sarktı Guilherme'nin arkasına ve oradan çok net bir penaltı almıştı 30. dakikalarda, hakem vermemişti. Ama çok rahat bir şekilde sarkmıştı. Guilherme yine de çok iyi bir ligin en iyi sol beki olabilir. Ferdi'yi saymazsak. Çok iyi bir oyuncu. Ferdi gidiyor diye ve yerli diye diyorum. Yani yabancı <laughs> en iyi sol beki Guilherme diyebilirim. Ve yine de biraz engel olabiliyor oyun zekasıyla ama hızlı ve fiziksel kapasitesiyle zorlanabiliyor. Ben oranın karşısına Ziyech'i koymayı da çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü Ziyech de böyle daha yeteneğiyle oynamaya çalışan bir oyuncu. Hızıyla zorlayamayan bir oyuncu. Guilherme için de biraz daha avantaj oluyor. Guilherme de zaten aklıyla savunma yapıyor. Biraz orada Guilherme'nin istediği tarzda hücum eden bir oyuncu Ziyech. Ben açıkçası orada Metehan önünde Barış yapmayı daha doğru buluyorum. Ama tahminim Dubois'un önünde Ziyech şeklinde bir Hatay maçındaki sağ kanadın devam edeceğini düşünüyorum. Sol bekte Köln'ü bekliyorum bu arada ki son Hatay maçında ikinci yarı biraz düştü oyundan. Yine de son Hatay maçında biraz daha iyi buldum Derrick Köhn'ü ve devam edeceğini de düşünüyorum. Orta ikili de tabii Torreira, Sara bekleyenler var. Torreira, Demirbay bekleyip Sara sonradan girebilir diyenler var. Ben yine böyle bir deplasmanda Torreira Berkan ikilisinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş maçında oynayan Berkan son Hatay maçında oynayan Demirbay'dan daha öndeydi ve deplasmanda yine daha çok koşu ve daha defansif aksiyonların daha işe yarayabileceği bir maç olacağını düşünüyorum bunun. Ve Torreira Berkan ikilisini ben daha doğru buluyorum. Önlerinde de belki Mertens'i de dinlendirmek gerekebilir Young Boys maçı öncesi ve Mertens'in de hem Hatay hem Beşiktaş maçı o kadar fiziksel olarak iyi seviyede olduğunu söyleyemem. Yani daha biraz zamana ihtiyacı var gibi ve artık onu daha dengeli kullanmak lazım. Belki ilk 11 Biraz ilk 11, biraz sonradan giren oyuncu modelini de yapmak lazım. Orada Okan Hoca ne düşünüyor göreceğiz ama belki Torreira, Berkan, Sara üçlüsü denenebilir veya Sara sonradan yine girip Young Boys maçını ilk 11'e daha belki yavaş yavaş hazırlamak istiyorsa hoca, belki o zaman Torreira, Berkan, Mertens üçlüsü denenebilir ama yine ben Metehan'ın sağ bekte olması gerektiğini düşündüğüm gibi sol içi pozisyonda da orta saha sol içte de Berkan'ın, yani daha sert oyuncuların olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu maç Hatay maçına benzemeyecek bence. Konya'da Hatay'dan önde, üstelik deplasman, üstelik taraftarlı bir deplasman. Coşkulu bir deplasman olmasını bekliyorum. Tabii sağ önde Barış deyince sol önde yine daha böyle koşucu, daha hızlı ve eğer Kerem kalıyorsa takımda ve kazanılmak isteniyorsa deplasman maçlarına kazanılmasının çok daha mümkün olduğunu düşünüyorum. İç sahadaki maçlara göre. Kerem'in bu maçta solda başlayabileceğini düşünüyorum. Yani ben olsam öyle düşünürdüm. Barış ve Kerem düşünürdüm ama tahminim sağda Ziyech, solda Barış olarak, 10 numarada Mertens olarak ve santrfor'da da Mauro Icardi. Bir ihtimal tabii Mertens yerine Icardi Batshuayi de olabilir ve bunun da iyi olabileceğini düşünüyorum. Yani hoca Sara'yı da bekletiyorsa, yani Icardi Batshuayi ileri ikilisi ve orta ikili de Berkan Torreira gibi bir şey düşünüyorsa şu açıdan bir mantığı var. Konyaspor yine yüksek topları karşılamada çok büyük problem yaşıyor. Kasımpaşa maçında mesela maçın hakkı yine Konya'nındı. Kaçan pozisyonlar yine Konya'nındı. Kasımpaşa'nın öyle bir pozisyonu falan yok. Öndeydiler de. 1-0 deplasmanda öndeydiler. Kaleci degaj dikti ve bunu karşılayacak savunma oyuncuları sağa sola bakınırken Nuno da Costa kontrol artı vuruş yaptı. Son derece bedava ve ucuz bir gol yediler. Ve daha sonraki yedikleri gol de yine ters ayak ortasını karşılayamadılar. Wink attı golü sağ bek ama Kasımpaşa'da orada kalabalık gitmişti. Yani ikinci golü anlıyorum. Attıkları ikinci golü. Yani yenebilecek bir gol, kabul edilebilir. Ama yedikleri ilk gol son derece basit bir gol. Yedikleri iki gol de orta karşılama. Bir cepheden bir ters ayak ortası ya da yüksek top karşılama diyeyim. İkisinde de problem yaşadıklarını görüyorum. Zaten savunmaya bir takviye yapamadılar. Kaleci aynı, sağ bekte Uğurcan aynı, Adil aynı, Damjanovic aynı, Guilherme aynı. Buralarda problem yaşıyorlar. Jevtovic de öyle stoperlerin arasına kadar girip de çok böyle atletik bir 6 numara değil. Ağır, uzun boylu tamam. Hava topları için bir avantaj bu. Bayağı uzun boylu. Ve ayağı da düzgün aslında ama çok ağır. O yüzden böyle kenar ortalarda falan yetişsin de penaltı noktasından engellesin falan o tip şeylerde çoğu zaman geç kalabiliyor. Yani yüksek toplar Galatasaray için bir avantaj olabilir. Kenar ortalar bir avantaj olabilir. O yüzden de Batshuayi ile başlamak. Batshuayi de bu kenar ortaları en çok karambole düşürebilen, en çok fiziğini iyi kullanabilen ve bunlara direkt vuruşlar da yapabilen oyuncu. O yüzden bu takıma karşı ilk maçında bu kadar yan top problemi yaşamış, yüksek top problemi yaşamış savunmada bir takıma karşı Batshuayi ile başlamak da iyi bir çözüm olabilir. Ama diyeceksiniz ki Batshuayi ile başlıyorsun, yüksek top diyorsun. Sağ bekte orta kesemeyen Metehan'ı düşünüyorsun. Sağ kanatta Barış Alper'i, sol kanatta Kerem'i. Bunlar iyi ortacılar değil. Kön dışında iyi bir ortacı yok hakikaten. Ama zaten bu ortaları daha çok duran topla da bulabilir Galatasaray. İşte Mertens'i, Sara oynarsa Sara'yı kullanabilir. Tabii ikili yaparsa Mertens'i de kullanma ihtimali şey oluyor. Ama Kerem Aktürkoğlu da kornerleri iyi kullanabiliyor. Veya işte Duruma göre yine de iyi ortaların çıkarılabileceğini düşünüyorum. Yani beklemediğiniz oyunculardan bile iyi orta gelebiliyor. Mesela son maçta Berkan Kutlu'nun sol bekten Icardi'nin tam kafasına penaltı noktasında kestiği güzel bir orta vardı. Bazen Kerem'in de böyle ortaları olabiliyor. Barış'ın da bazen yerden sert kestikleri olabiliyor. Yani önce ikili mücadeleyi kazanmak, orada önde oynamak, rakibin uzun toplarında kafaya çıkabilmek, o dönenlerde yine Berkan ve Metehan gibi daha atik, daha agresif oyuncularla kalabilmek bence daha doğru tercih. Ama Okan Hoca'nın böyle yapacağını düşünmüyorum. Bu kadar radikal ve çok değişiklik yapacağını düşünmüyorum. Ben de çok değişiklikleri çok sevmem. Çok sayıda değişiği. Ama Galatasaray'ın hem Beşiktaş hem Hatay maçı henüz oturmayan bir şeyleri gösteriyor. Bir şeyler oturmadığına göre bir şeyleri değiştirmek için de o kadar temkinli olmaya gerek yok bence. Yani zaten doğruyu bulmaya çalışma haftaları bunlar. Ve takım oturana kadar, özellikle iyi bir futbol oynanana kadar Ziyech gibi hamlelerin daha sonra eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Biraz pastanın üzerine koyduğunuz çilek gibi görüyorum Ziyech'i. Önce takımın yeterince koşabilmesi lazım. Yeterince mücadele edebilmesi lazım. Yeterince ikili mücadele kazanabilmesi lazım. Sonra Ziyech eklemeleri işi çözüyor. Hatırlayın zaten Ziyech son 10 maça eklenirken böyle eklendi. Yani Barış Kerem vardı kanatlarda. Bakıldı ki yani Barış Kerem yaratıcılık olarak noksan kalıyor. Tabii ki Ziyech kadar iyi şutör ve top atıcı değiller. O kadar kreatif değiller. Biraz çok kapanan takımlara karşı noksanlık yaşanmaya başladı. Ya o zaman dedi ki Okan Hoca tamam biraz fizikten ödün vereyim. Biraz teknik ekleyeyim, yetenek ekleyeyim. O da Ziyech'te iyi geldi o dönem. Oturmuş takıma iyi geldi ama şu anda takım oturmadığı için bu kez Ziyech'in kaybettirdiği enerji, Mertens zaten yaşlandı, onun zayıflattığı enerji, Icardi'nin nispeten zayıf bıraktığı enerji, oraya bir de Dubois ekleniyor. Merkeze Berkan'ı koymadığınızda merkezde de biraz daha ekleniyor falan. Konya deplasmanında bunun yapılmaması gerektiğini, riskli olduğunu düşünüyorum. Ama Okan Hoca'nın tahminim 11'i Dubois, stoper ikisi Nelson Abdülkerim, Kön. Orta ikili de Demirbay, Torreira, Mertens önlerinde. Sara'nın sonradan gireceğini düşünüyorum. Sağda Ziyech, solda Barış ve önde Icardi şeklinde. Ama bu 11'in iyi sonuçlar verdiğine emin değilim son haftalarda. Ve hazır da olduğuna emin değilim. Böyle bir Okan Hoca'nın plan yapacağını düşünüyorum. Konyaspor'da da kalede Slovik, sağ bekte Uğurcan, stoper ikilisi Adil Damjanovic, sol bekte Guilherme, orta ikili de sağ tarafta Jevtovic, sol iç gibi Ufuk. Antalyaspor'dan o da yeni transfer. Ama biraz daha ağır ve şey oldular. Daha iyi top yapabiliyorlar bu kez Sonerli orta sahaya göre. Ama mücadele güçleri biraz zayıfladı. Oraya da işte biraz daha Galatasaray bence sertlik koyarsa oradan da avantaj getirebilir. Solda Yusuf, sağda Endao, forvet arkasında Pedrinho, iyi frikikçi. Ona da Galatasaray'ın duran toplar konusunda dikkat etmesi lazım. Çok iyi bir frikik golü attı. Hepiniz izlemişsinizdir. Duran topları da iyi kullanıyor. Çok o kendi bölgesinde Galatasaray'ın kendi ceza sahasına yakın basit fauller de yapmaması lazım. Ama işte Umut Nayir'i durdurmak için o faullerin de yapılacağını da düşünüyorum açıkçası biraz kolay bir şekilde. Özellikle dediğim gibi işte yumuşak Dubois'lar oynarsa.
Ve Santrfor'da da Umut Nayir şeklinde bir 4-2-3-1'de Konyaspor'dan bekliyorum. İki takım da 4-2-3-1 şekilde dizilecek. Dediğim gibi yüksek toplar maçın kilit noktası. Hem Galatasaray için Umut Nayır'ı durdurmak hem de Konyaspor'un savunmasının önemli zaafı yüksek toplar. Batshuayi de Galatasaray için o açıdan bir joker olabilir. Benim düşüncelerim farklı. Okan Hoca'nınkinin farklı olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın biraz daha şu aşamada sertlik, fizik kalite katmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Kadronun ilk haftalarında, Ağustos aylarında bu sıcaklarda daha çok koşabilen, daha ciğeri olabilen, daha agresif olabilen oyuncular çok çok daha yardımcı olabiliyor takımın kazanmasına. Teknik kapasitesi iyi olanlardan daha faydalı oluyorlar Ağustos ayında. O yüzden ben olsam şu haftalarda fiziği tekniğe tercih ederim. Sonra havalar soğuduğunda yine tekniğe <laughs> dönülür ama şu ara biraz daha fizik kalite bence gerekiyor diye düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını ayrıca bekliyorum. Videoyu beğenip hype'larsanız da ayrıca mutlu oluruz. Görüşmek üzere.